Oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Sumotori Dreams oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu daha yeni yükledim. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şu an ben e, maviyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok düşüyor. Yerimde duracağım arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Hayır. Arkadaşlar yanlış yapmışım. Evet arkadaşlar, şimdi doğru. Arkadaşlar e, dediğim gibi ilk önceki videolarda Sumotori Dreams gelecek demiştim. Evet. Ve de Sumotori Dreams geldi gördüğünüz gibi. E, Puluk Pulay da gelebilir arkadaşlar. Eğer abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuna bak, daha düz yolda yürümeyi bilmiyor. Hadi. Hadi. Aa, çat. Arkadaşlar başka e, şey seçeceğim. Başka bir arena seçeceğim. Evet. Ana. Dön dön dön. Yardır. Yürü yürü. Şuna bak Allah'ım ya Rabbim, daha düz yolda yürümeyi bilmiyor. <laughs> Lan lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Lan. <laughs> Arkadaşlar bu map olmuyor. Hmm. Bu map güzel arkadaşlar. Ya. Ya ben yarım saatten beri başka şey seçmeye çalışıyorum, olmuyor. Hı. Evet o. Hop evet. Ana! Ben duracağım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağım. Kendisi oynarsa oynasın.
Hayır ya. İkinci olmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.